Evet değerli dostlar, bugün 2023'ün 1. ayın 18'inde 2006 model JCB'ye işbaşı yaptım. Şimdi bunun da hakkında, kullanılması hakkında, arka kova hakkında bilgi vereceğim. Şimdi görmüş olduğunuz gibi levyelerimiz, şimdi şu şekilde çektiğimiz zaman sağ tarafa doğru dönüyor. Silecek tarafına verdiğimiz zaman içe doğru topluyor. Görmüş olduğunuz gibi tekrardan çektiğimiz zaman arka bomu sağa sola çeviriyoruz. İleri verdiğimiz zaman aşağı indiriyor. Yukarı çektiğim zaman yukarı kaldırıyor. Diğer levyemiz şöyle çaprazlamasına verdiğimiz zaman yine ileriye doğru gördüğümüz zaman şu ileriki bomu ileri veriyor. Şöyle diz kapağımıza doğru çektiğimiz zaman beri çekiyor. Görmüş olduğunuz gibi az ileri verelim şöyle. Şöyle görmüş olduğunuz gibi tekrardan şöyle yaptığımız zaman aşağıki kovayı, evet levyeyi şöyle göstereyim, açıyor. Şu şekilde kovayı çekiyorum bakın. Diz kapağıma doğru tekrardan tersine kovayı topluyor. Evet, şu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi. Evet, görmüş olduğunuz gibi zaten vites kolumuz yazıyor burada 1, 2, 3, 4 diye. Zaten bunlar da levyelerimiz. Sistem fark etmiyor. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Kaldırıyoruz, indiriyoruz. Bu şekilde bunu devam ediyoruz.